Madde bin üç yüz elli, bir geminin ihtiyaten veya icraen haczi, cebri icra yoluyla satışı ve mülkiyetin intikali de dahil olmak üzere bu satışın sonuçları ve cebri icraya ilişkin diğer bütün işlem ve tasarruflar, geminin bu işlem ve tasarrufların yapıldığı sırada bulunduğu ülkenin hukukuna tabidir. Şu kadar ki, Türk bayraklı bir geminin yurt dışında cebri icra yoluyla satışı halinde, artırmayı yapan kurum veya ilgililer tarafından, bu satıştan en az otuz gün önce artırmanın A. Geminin kayıtlı olduğu Türk gemi siciline B. Geminin sicile kayıtlı malikine Y. Gemi siciline tescil edilmiş diğer hakların ve alacakların sahiplerine bildirilmesi veya gideri ilgililer tarafından karşılanmak şartıyla tirajı elli bin üzerinde olan ve Türkiye düzeyinde dağıtımı yapılan gazetelerden biriyle ilan edilmesi zorunludur. Bu bildirim veya ilan yapılmaksızın geminin yurt dışında cebri icra yoluyla satışı halinde kaydı silinemez ve gemi üzerinde Türk gemi siciline kayıtlı haklar ve alacaklar saklı kalır. Madde bin üç yüz elli bir, bu kısımda özel olarak düzenlenmeyen hususlarda, İcra ve İflas Kanunu hükümleri, dokuz yüz otuz altı N C madde ile dokuz yüz otuz yedi N C maddenin birinci fıkrasında öngörüldüğü şekilde uygulanır. Madde bin üç yüz elli iki, deniz alacağı, aşağıda sayılan hususların birinden veya birkaçından doğan istem anlamına gelir. A. Geminin işletilmesinin sebep olduğu ziya veya hasar. B. Geminin işletilmesi ile doğrudan doğruya ilgili olarak karada veya suda meydana gelen can kaybı veya diğer bedensel zararlar. E. Kurtarma faaliyeti veya her türlü kurtarma sözleşmesi, çevre zararı tehdidi oluşturan bir gemi veya gemideki eşya ile ilgili kurtarma faaliyeti için ödenecek özel tazminat. D. Çevreye, kıyı şeridine veya bunlara ilişkin menfaatlere gemi ile verilen zarar ya da zarar verme tehdidi, bu zararı önlemek, sınırlandırmak veya ortadan kaldırmak için alınan önlemler, bu zarar karşılığı ödenecek tazminat, çevrenin eski duruma getirilmesi için fiilen alınan veya alınacak olan makul önlemlerin giderleri. Bu zarar ile bağlantılı olarak üçüncü kişilerin uğradığı veya uğrayabileceği kayıplar ve bu bentte belirtilenlere benzer nitelikteki zararlar, giderler veya kayıplar. E. Geminin içinde bulunan veya bulunmuş olan şeyler de dahil olmak üzere, batmış, enkaz haline gelmiş, karaya oturmuş veya terk edilmiş olan bir geminin yüzdürülmesi, kaldırılması, çıkartılması, yok edilmesi veya zararsız hale getirilmesi için yapılan giderler ve harcamalar ile terk edilmiş bir geminin korunması ve gemi adamlarının iaşesi ile ilgili giderler ve harcamalar. E. Bir çarter parti düzenlenmiş olup olmadığına bakılmaksızın, geminin kullanılması veya kiralanması amacıyla yapılmış her türlü sözleşme.
Y. Bir çarter parti düzenlenmiş olup olmadığına bakılmaksızın, gemide eşya veya yolcu taşınması amacıyla yapılmış her türlü sözleşme. H. Gemide taşınan, bagaj dahil, eşyaya gelen veya bu eşyaya ilişkin ziya veya hasar. I. Müşterek avarya. J. Römorkaj. K. Kılavuzluk. Y. Geminin işletilmesi, yönetimi, korunması veya bakımı için sağlanan eşya, malzeme, kumanya, yakıt, konteynerler dahil teçhizat ve bu amaçlarla verilen hizmetler. V. Geminin yapımı, yeniden yapımı, onarımı, donatılması ya da geminin niteliğinde değişiklik yapılması. Liman, kanal, dok, iskele ve rıhtım, diğer su yolları ile karantina için ödenecek resimlerle diğer paralar. O ülkelerine getirilme giderlerini ve onlar adına ödenmesi gereken sosyal sigorta katılma paylarını da içererek, gemi adamlarına, gemide çalışmaları dolayısıyla ödenecek ücretlerle, onlara ödenmesi gereken diğer tutarlara ilişkin istemler. Gemi için alınmış krediler dahil olmak üzere, geminin veya malikinin adına yapılmış harcamalar. E, geminin maliki tarafından veya onun hesabına ödenecek, karşılıklı sigorta aidatları da dahil sigorta primleri. S. Geminin maliki tarafından veya onun hesabına gemiye ilişkin olarak ödenecek her türlü komisyon, brokaj veya acente ücretleri. T. Geminin mülkiyeti veya zilyetliğine ilişkin her türlü uyuşmazlık. Bu geminin ortak malikleri arasında çıkan, geminin işletilmesine ya da gemiden sağlanan hasılata ilişkin her türlü uyuşmazlık. Ve gemi rehni, gemi ipoteği veya gemi üzerinde aynı nitelikteki aynı bir yükümlülük. Y. Geminin satışına ilişkin bir sözleşmeden kaynaklanan her türlü uyuşmazlık. Madde bin üç yüz elli üç, deniz alacaklarının teminat altına alınması için, geminin sadece ihtiyati haczine karar verilebilir. O alacaklar için gemi üzerine ihtiyati tedbir konulması veya başka bir surette geminin seferden men edilmesi istenemez. Ki akto veya kanuni bir rehin ile teminat altına alınmış deniz alacakları hakkında da birinci fıkra hükmü uygulanır. Deniz alacaklarından başka alacaklar için gemi hakkında ihtiyati haciz kararı verilemez. dört Alacağın, bin üç yüz elli iki N C maddede sayılan bir deniz alacağı olması, ihtiyati haciz sebebidir. Beş vadesi gelmemiş deniz alacaklarında, İcra ve İflas Kanunu'nun iki yüz elli yedi N C maddesinin ikinci fıkrasında öngörülen şartlar gerçekleştiği takdirde geminin ihtiyati hacizi istenebilir. Madde bin üç yüz elli dört, Türk bayraklı gemiler hakkında ihtiyati haciz kararı sadece, geminin demir attığı, şamandıraya veya tonoza bağlandığı, yanaştığı veya kıza alındığı yer mahkemesi ya da aşağıda gösterilen mahkemeler tarafından verilebilir.
A bir Türk gemi siciline kayıtlı gemilerde, sicil yeri mahkemesi. B. Sicile kayıtlı olmayan gemilerde malikin yerleşim yeri mahkemesi. Y. dokuz yüz kırk birinci maddenin üçüncü fıkrası uyarınca tutulan özel sicile kayıtlı gemilerde kiracının yerleşim yeri mahkemesi. Madde bin üç yüz elli beş, Türkiye'de yabancı bayraklı gemiler hakkında ihtiyati haciz kararı, sadece, geminin demir attığı, şamandıraya veya tonoza bağlandığı, yanaştığı ya da kıza alındığı yer mahkemesi tarafından verilir. Madde bin üç yüz elli altı, ilgili sözleşmeye konulmuş bir yetki veya tahkim kaydına ya da ayrıca yapılmış olan bir yetki yahut tahkim sözleşmesine göre, hakkında ihtiyati haciz kararı uygulanacak olan deniz alacağının esası hakkında hüküm vermeye bir hakem kurulu veya yabancı mahkeme yetkili olsa yahut deniz alacağının esasına yabancı bir devletin hukuku uygulansa bile, bin üç yüz elli dört ve bin üç yüz elli beşinci maddelere göre yetkili olan mahkemeler, bir deniz alacağı için teminat elde edilmesini sağlamak üzere ihtiyati haciz kararı vermeye yetkilidir. Madde bin üç yüz elli yedi, bir deniz alacağı hakkında, yurt içinde mahkemede dava açıldıktan sonra, ihtiyati haciz kararı, sadece davayı gören mahkemeden istenebilir. Ki bir deniz alacağı hakkında, hakem önünde veya yurt dışındaki bir mahkemede dava açılmışsa, kesin hüküm verilinceye kadar ihtiyati haciz kararı, sadece bin üç yüz elli dört ve bin üç yüz elli beşinci maddelere göre yetkili olan mahkemeden istenebilir. Madde bin üç yüz elli sekiz, yokluğunda ihtiyati haciz kararı verilmiş olan kişilerin itirazları hakkında karar vermeye. A. Esas hakkında dava açılmadan önce, ihtiyati haciz kararını vermiş olan mahkeme. B. Esas hakkında Türkiye'de dava açılmışsa, bu mahkeme. C. Esas hakkında hakem önünde veya yurt dışındaki bir mahkemede dava açılmışsa, ihtiyati haciz kararını veren mahkeme yetkilidir. Birinci fıkrada sayılan mahkemeler, ihtiyati haciz kararının değiştirilmesi, istihkak iddiaları, tarafların yatırdıkları teminatların artırılması veya azaltılması, türünün değiştirilmesi veya iptali hususlarında yapılacak başvurular hakkında karar vermeye de yetkilidir. Madde bin üç yüz elli dokuz, bin üç yüz elli dört ve bin üç yüz elli beşinci maddeler uyarınca deniz alacakları hakkında ihtiyati haciz kararı vermeye yetkili olan mahkeme, deniz alacağının esasına ilişkin olarak yapılmış bir yetki veya tahkim sözleşmesi yoksa, ihtiyati haczi tamamlamak üzere açılacak dava hakkında ve ihtiyati haczi uygulayan icra dairesi de icra takibi hakkında yetkilidir. Madde bin üç yüz altmış, bir deniz alacağı için ihtiyati haciz kararı vermiş olan Türk mahkemesi, o deniz alacağının esası hakkında verilmiş bir yabancı mahkeme veya yabancı hakem kararının tenfizinde.
A. Tenfiz isteminin yapıldığı tarihte geminin o Türk mahkemesinin yargı çevresinde bulunması veya B. Geminin serbest bırakılması için bin üç yüz yetmiş ile bin üç yüz yetmiş iki N C maddeler uyarınca yatırılmış teminatın, tenfiz isteminin yapıldığı tarihte mahkeme kasasında bulunması şartıyla yetkilidir. Madde bin üç yüz altmış bir, İhtiyati haciz kararı veren mahkeme, haksız çıkan alacaklı aleyhine açılacak tazminat davasını da görmeye yetkilidir. Ki deniz alacağının esası hakkında yurt içinde veya yurt dışında mahkemede veya hakem önünde dava açılmışsa, bu davanın sonuçlanması, tazminat davası yönünden bekletici sorun oluşturur. Madde bin üç yüz altmış iki, alacaklının, alacağının bin üç yüz elli iki N C maddede sayılan deniz alacaklarından olduğu ve parasal değeri hakkında mahkemeye kanaat getirecek delil göstermesi yeterlidir. Madde bin üç yüz altmış üç, deniz alacağını teminat altına almak üzere ihtiyati haciz kararı verilmesini isteyen alacaklının, on bin özel çekme hakkı tutarında teminat vermesi zorunludur. Karşı taraf, aynı mahkemeden her aşamada teminat miktarının artırılmasını isteyebilir. Bu istem değerlendirilirken, ihtiyati haciz sebebiyle geminin seferden alıkonulduğu süre boyunca, gemi için yapılan günlük işletme giderleri ve ihtiyati haciz dolayısıyla yoksun kalınan kazançlar dikkate alınır. Teminatın artırılmasına karar verilirse, mahkeme, hangi sürede ek teminatın yatırılacağını da belirler. Ek teminat süresinde yatırılmazsa, ihtiyati haciz kararı kendiliğinden kalkar. bin üç yüz yirmi N C maddenin birinci fıkrasının, A, bendinde sayılan gemi alacaklıları teminat yatırmak yükümlülüğünden muaftır. dört. Alacaklı da aynı mahkemeden teminat miktarının azaltılmasını isteyebilir. Madde bin üç yüz altmış dört, alacaklı, ihtiyati haciz kararının verildiği tarihten itibaren, üç iş günü içinde kararı veren mahkemenin yargı çevresindeki veya geminin bulunduğu yerdeki icra dairesinden kararın infazını istemek zorundadır. Aksi halde, ihtiyati haciz kararı kendiliğinden kalkar. Madde bin üç yüz altmış beş, icra dairesi, istem üzerine derhal ihtiyati hacizi uygular. Ki ihtiyati haciz, icra ve iflas kanununa göre gece ve resmi tatil sayılan zamanlarda da yapılır. Madde bin üç yüz altmış altı, ihtiyati haczine karar verilen bütün gemiler, bayrağı ve hangi sicile kayıtlı oldukları dikkate alınmaksızın, icra müdürü tarafından seferden men edilerek muhafaza altına alınır.
Geminin ihtiyaten haczedilerek seferden men edildiği, kaptana veya malike ya da malik olmayan donatana yahut bunların bir temsilcisine tebliğ edilir. Gemi, tebligat yapılan kişiye yedi emin sıfatıyla bırakılır. Yedi emine, görevi ve Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz seksen dokuzuncu maddesinden doğan cezai sorumluluk dahil olmak üzere, kanuni sorumlulukları hatırlatılır. Ki haczi uygulayan memurun düzenleyeceği ihtiyati haciz tutanağında, geminin adıyla belirtilmesi yeterlidir, değerinin yazılması gerekmez. Taraflardan birinin istemi üzerine, geminin değeri icra mahkemesince saptanır, bu saptamaya dosyadan anlaşılan ilgililer çağrılır. İcra müdürü, ihtiyati haciz kararını derhal, geminin bulunduğu bölgeden sorumlu Sahil Güvenlik Komutanlığı'na veya Emniyet Teşkilatı'na, Liman Başkanlığı'na ve Gümrük İdaresi'ne bildirir. dört. İcra müdürü, ihtiyati haciz kararını, kararın uygulanmasını izleyen ilk iş gününde geminin kayıtlı olduğu sicile ve yabancı bayraklı gemilerde, geminin bayrağını taşıdığı devletin en yakın konsolosluğuna bildirir. Madde bin üç yüz altmış yedi, İhtiyati haciz kararı uygulanacağı sırada, gemi fiilen hareket etmiş veya seferde bulunuyorsa, bin üç yüz altmış altı N C maddenin ikinci ili dördüncü fıkralarında öngörülen işlemlerden başka. A. Türk bayraklı gemilerde ihtiyati haciz kararı, malike, malik olmayan donatana ve borçtan şahsen sorumlu bulunan kişiye tebliğ edilir ve deniz alacağı için on gün içinde teminat verilmesi, aksi halde geminin izleyen ilk seferinde icra dairesine teslim olunması ihtar olunur, geminin teslim edilmemesi halinde. Fail hakkında Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz seksen dokuzuncu maddesine göre cezaya hükmolunur. B. Yabancı bayraklı gemilerde ihtiyati haciz kararı, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın yardımı alınarak, gemi Türk karasularını terk edinceye kadar uygulanabilir. Madde bin üç yüz altmış sekiz, bir geminin ihtiyati haczi, borçlunun o geminin işletilmesinden elde ettiği geliri ve menfaatleri de kapsar. İcra dairesi, geminin idaresi ve işletilmesi ile bakımı ve korunması için gerekli her türde önlemi alır. Madde bin üç yüz altmış dokuz, hakkında deniz alacağı ileri sürülen her geminin ihtiyaten haczi. A. Deniz alacağı doğduğunda geminin maliki olan kişi, ihtiyati haczin uygulandığı sırada da bu borçtan sorumlu olup geminin maliki ise veya B. Deniz alacağı doğduğunda geminin kiracısı olan kişi, ihtiyati haczin uygulandığı sırada da bu borçtan sorumlu olup geminin maliki ise veya C. Deniz alacağı gemi rehni, gemi ipoteği veya gemi üzerinde aynı nitelikteki bir ayni yükümlülük ile teminat altına alınmış ise veya D. Uyuşmazlık geminin mülkiyetine veya zilyetliğine ilişkin ise veya E. Alacak, bin üç yüz yirmi N C madde uyarınca gemi alacaklısı hakkı veriyorsa. Mümkündür. Ki birinci fıkrada sayılanların dışındaki gemilerin ihtiyati haczi, haczin uygulandığı sırada gemiler bu deniz alacağından dolayı sorumlu olan bir kişiye ait ise ve alacak doğduğunda bu kişi A. Üzerinde deniz alacağı doğmuş olan geminin maliki veya B. Kiracısı veya tahsis olunanı ya da taşıtanı ise, mümkündür. Ç. Geminin mülkiyetine veya zilyetliğine ilişkin uyuşmazlıklarda, sadece bu uyuşmazlığın konusu olan gemi hakkında ihtiyati haciz kararı verilebilir. Madde bin üç yüz yetmiş, İhtiyaten haczolunan gemi, istenildiği zaman icra dairesine teslim edilmek ve bunu sağlamak amacıyla geminin değeri depo edilmek veya icra memuru tarafından kabul edilecek taşınmaz rehni, gemi ipoteği veya itibarlı bir banka kefaleti gösterilmek şartıyla borçluya ve gemi üçüncü kişi elinde iken ihtiyaten hacz olunmuşsa, bir taahhüt senedi alınarak bu kişiye bırakılabilir. Ki geminin üzerindeki ihtiyati haciz devam etmek kaydıyla serbest bırakıldığının, bin üç yüz altmış altı N C maddede sayılan kurumlara bildirilmesi ve sicildeki ihtiyati hacze dair kaydın korunması gereklidir. İhtiyati haczin devamı için açılan davanın sonunda, teminatın alacaklıya ödenmesine karar verilse bile, teminat olarak yatırılan para icra veznesinden çekilene kadar diğer deniz alacaklıları bu kısım hükümlerine göre hacze katılabilir. Böp bin üç yüz elli iki N C maddenin T ve U bentlerinde sayılan deniz alacaklarının birinden dolayı ihtiyaten haczedilmiş olan gemi hakkında, zilyedi olan kişinin yeterli teminatı vermesi durumunda, gemi bu kişiye bırakılabilir. Bu kitabın yedinci kısmı uyarınca uygulanması gereken milletler arası sözleşmelerin hükümleri saklıdır. Madde bin üç yüz yetmiş bir, geminin maliki veya borçlu, geminin değerini geçmemek kaydıyla, deniz alacağının tamamı, faizi ve giderler için yeterli teminat göstererek, ihtiyati haczin kaldırılmasını mahkemeden isteyebilir. Takibe başlandıktan sonra bu yetki, icra mahkemesine geçer. Ki geminin ihtiyati haczinin kaldırıldığının, bin üç yüz altmış altı N C maddede sayılan kurumlara bildirilmesi ve ihtiyati hacze dair sicildeki kaydın silinmesi gereklidir. İhtiyati haczin devamı için açılan davanın sonunda, teminatın alacaklıya ödenmesine karar verilmesi durumunda, bu teminat üzerine diğer deniz alacaklıları haciz koyduramaz. Madde bin üç yüz yetmiş iki, bin üç yüz yetmiş ve bin üç yüz yetmiş birinci maddeler uyarınca verilecek teminatın tür ve miktarı, alacaklı ile geminin maliki veya maliki olmayan donatanı arasında serbestçe kararlaştırılabilir.
Madde bin üç yüz yetmiş üç, geminin serbest bırakılması için teminat verilmesi, sorumluluğun kabulü veya herhangi bir itiraz ve defiden ya da sorumluluğun sınırlandırılması hakkından vazgeçilmesi şeklinde yorumlanamaz. Madde bin üç yüz yetmiş dört, bin üç yüz yetmiş yedi, bin üç yüz yetmiş iki N C maddeler uyarınca teminat veren kişi her zaman, bu teminatın miktarının azaltılması, türünün değiştirilmesi veya iptali için mahkemeye başvurabilir. Madde bin üç yüz yetmiş beş, gemi, bir deniz alacağı için, yurt içinde veya yurt dışında ihtiyaten haczedilmiş ve serbest bırakılmışsa veya o gemiyle ilgili olarak teminat alınmışsa, aynı geminin yeniden veya aynı alacak için ihtiyati haczi sadece A. Elde edilecek toplam teminat miktarının, geminin değerini aşmaması şartıyla, ilk teminatın tür veya miktarı yetersiz ise veya B. İlk teminatı vermiş olan kişi, kendi borçlarını kısmen veya tamamen yerine getirmez veya yerine getirmekten aciz olursa veya C. İhtiyaten haczedilen gemi veya ilk teminat, makul sebeplere dayanarak hareket eden alacaklının istemiyle veya onayıyla yahut alacaklının serbest bırakılmayı engelleyecek makul önlemleri alamaması sebebiyle serbest bırakılmış ise, mümkündür ki aynı deniz alacağı için ihtiyati hacze konu olabilecek başka bir gemi. A. Daha önce verilmiş olan teminatın tür veya miktarı yetersizse veya B. birinci fıkranın B veya C bentleri uygulama alanı buluyorsa, ihtiyaten haczedilebilir. Ş. Geminin hukuka aykırı yollarla, ihtiyati hacizden kurtulması veya kaçması hallerinde, gemi, birinci ve ikinci fıkralar anlamında serbest bırakılmış sayılmaz.